AK Partili Şamil Tayyar'dan AK Partili Cem Küçük'e canlı yayında olay tepki. Stüdyo buz kesti. Şamil Tayyar ile Cem Küçük, canlı yayında İ B B soruşturması tartışması yaşadı. Küçük'ün bu dosyadan çok kolay kurtulacaklarını sanmıyorum demesi üzerine Tayyar, "Burası bir mahkeme değil. Cem Küçük de mahkeme başkanı değil" ifadelerini kullandı. T G R T Haber'de yayınlanan programa katılan Cem Küçük ile eski AK Parti milletvekili Şamil Tayyar, İ B B davası üzerine gergin anlar yaşadı. Küçük, İ B B iddianamesinin büyük ölçüde yazıldığından bahsederek, "Türkiye'de gördüğüm yolsuzluk dosyaları böyle çetrefilli değil. Bu dosyadan çok kolay kurtulacaklarını sanmıyorum. Ben MASAK ve B D D K raporlarına bakıyorum" dedi. Küçük'ün bu sözlerine tepki gösteren Şamil Tayyar, "Hukuk devletinde masumiyet karinesi vardır. Bir kişi hakkında kesinleşmiş mahkumiyet kararı olmadan ona suçlu muamelesi yapılamaz. Ayrıca burası bir mahkeme salonu değil. Cem Küçük de mahkeme heyeti başkanı değil. Dolayısıyla hüküm veremezsin. İddianı dile getirebilirsin ama hüküm veremezsin. Sen burada hüküm veriyorsun. Ondan sonra da herkesin buna uymasını istiyorsun. B D D K ve MASAK raporlarını okudum. Yanlış bilgi veriyorsun. altmış altı milyar diyorsun. Raporda yazıyor yirmi milyarı eski borçlara ödenmiş diyor. Bunu söylemiyorsun dedi.